Merhaba arkadaşlar, Leyla ile Yemek Saati'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir ana yemek tarifim var. Sizler de evinizde yapınca nasıl lezzetli olduğuna dair bana hak vereceksiniz arkadaşlar. Bugün sizlere tavuk kavurması yaptım. Tavada çok güzel, çok lezzetli bir tavuk kavurması oldu. Malzemelerimiz: iki tane tavuk göğsü, bir çay kaşığı karabiber, üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı tuzot veya bir tatlı kaşığı tuz, iki diş rendelenmiş sarımsak, bir çay kaşığı kimyon, iki yüz gram krema, iki yemek kaşığı tereyağı, iki tane ince doğranmış kuru soğan, iki tane küp küp doğranmış domates, beş tane ince doğranmış yeşil sivri biber ve bir yemek kaşığı biber salçası. iki adet tavuk göğsümüzü kuşbaşı şeklinde doğrayalım. Karıştırma kabımızın içine sırasıyla zeytinyağımızı, karabiberimizi, tuzotumuzu, rendelenmiş sarımsakları, kimyonu ve kremamızı dökelim ve güzelce karıştıralım. Kuşbaşı doğradığımız tavuklarımızı da bu kremalı karışımın içine ekliyoruz ve elimizle bir güzel karıştırıyoruz. Sonrasında da tavuklarımızı üç saat kadar ağzı kapalı dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlendirdiğimiz soslu tavuklarımızı tavamıza dökelim ve suyunu salıp tekrardan çekene kadar kavuralım. Kavurduğumuz tavuğumuzun içine tereyağımızı katıyoruz arkadaşlar. Sonra küp küp doğranmış soğanlarımızı ekleyelim. Ee, yine ince doğradığımız e, sivri biberlerimizi ve domateslerimizi dökelim ve kavurma işlemine devam edelim.
Son olarak da yemeğimizin içine salçamızı ekleyelim, bir güzel karıştıralım ve orta ateşte on beş dakika ağzı kapalı yemeğimizi pişmeye bırakıyoruz. Yemeğimizin içine kesinlikle su eklemiyoruz arkadaşlar. Domatesin ve tavuğun kendi suyu yemeğimize yetiyor. Güzelce kavurduğumuz yemeğimizi servis etme zamanı. E, tavuk kavurmamızı en güzel pilavın yanında servis edebiliriz. E, pilavın yanında tavuk kavurması çok yakışıyor. Zaten etli yemekler pilavın yanında çok güzel gidiyor. Sizler de bu şekilde servis edebilir ve akşam afiyetle yemeğinizi tüketebilirsiniz. Böylesine lezzetli bir yemeği inşallah sizler de yapınca çok beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdiden tarifimizi yapan herkese afiyet olsun diyorum ve bir sonraki tarifte görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.